Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Saatimiz saat 10 civarı. Bugün ayın 30'u, 30 Temmuz. Bacanakla beraber neredeyiz? Aralıktayız. Plastik
Sandık.
sandıklarımız hazır. Geldik. İnşallah 2023 bal hasadını gerçekleştirmeye başlayacağız. Bu sene geçen yıla göre oldukça verimsiz bir yıla girmiş olduk. Bol yağışlı ama sezona başlarken bol yağışla başlayıp daha sonrasında etraftaki ekinlerin, nohutların 3-4 defa ilaçlanmasından kaynaklı olarak çok fazla arı ölümüyle karşılaştık ve bundan dolayı da bal mevsiminde tarlacı arı mevcudu kovanlarda bulunmadı. Evet bacanam, sen de söyleyeceklerin
Evet. Yani biz elimizden gelen çalışmayı yapıp takdiri Allah'a bıraktık.
nasibimizdeki neyse <laughs>
Nasibimizde neyse onu alacağız. Zaten hani baharın aşırı yağıştan dolayı arı toplayamadı kendini. Bal sezonuna da girdiğinde çok fazla bir nüfusu yoktu. Olan tarlacılar da zaten kovanların önlerinde öbek öbek ölümleri gördük. Bu da strese girmesine sebep oldu ki ana arıların hemen hemen 12 tane kovan kendisini, anasını tazeledi. Yani anasını itlaf etti. Yani sıkışınca öldürdü.
öldürdü.
Bu da böyle olunca arıyı biraz daha geriletti. Ama olsun. Ne kadar gelirse biz kabulüz.
Evet.
Sıkıntı yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bu sene dedik ki çok fazla bal şeyimiz yok. Şimdi zayıf kovanlardan, yani içerisinde bal stoğu az olan kovanlardan başlayacağız. İnşallah şu katlıları indirirken ben videoya yine devam ettiririm. O katlıları indirirken bal sağımını nasıl gerçekleştirdiğimizi, nasıl aldığımızı da göstermiş oluruz. Bütün arıcı arkadaşlara bal sezonunda hayırlı hasatlar diliyoruz. Şimdi arkadaşlar sağım yapıyoruz. Sağım yapıyoruz dediğimiz katları üstünden aldık. Şu iki katın balını alacağız. Kovanın üzerine bir tane boş kat koyuyoruz. Üzerini tahtayla bu şekilde kapatıyoruz ki çırpıldığı zaman arı çırpıldığı gibi hemen kalkıp uçmasın diye. Şimdi sırayla bu şekilde tek tek maşallah.
Görüyorsunuz.
Hı? Zaten şu an arkadaşlar aralıktaki en iyi kovanımız Belfast analı kovan.
Bunları da bu şekilde hemen koyup üzerine kapatıyoruz. Arı üzerine çökmesin diye. Fırçayla çıtayı siliyoruz ki peteğin üstünü arı kalmasın.
Burada biraz yavru varmış.
Yavrulu mu bu?
Evet. Bunları süzüp tekrardan araya koyacağız.
Çıkan yavru geri.
Çünkü aşağıda yer yok. Katta da bırakabiliriz aslında. Daha sonra almak için.
Şimdi işlem aynen bu şekilde tek tek devam edecek arkadaşlar. Bütün işlemi bu şekilde yapıyoruz yani. Alıyoruz. Kutulara böyle koyup daha sonrasında doldukça doldukça boşlara aktarıyoruz. Zaten boşmuş. Bunda hiçbir şey yok. Bu sene bölgemiz için bal sıkıntı arkadaşlar. Kimsede bal yok. Herkeste arı ölümü var.
Şu arının önünü çekersen hocam. Bir bak arının önüne.
Felaket bir arı ölümü var. Tarlacı arı neredeyse yok denecek kadar. Tabii verdiğine şükür yani. Geçen yıl yaklaşık 400 kilo 20 kovandan kovan başı ortalama 20'şer kilodan 400 kilo bal almıştık. Bu sene de işte 20 kovandan 100 kilo falan ancak dörtte biri yani, öyle söyleyeyim. Nasip neyse o oluyor arkadaşlar.
Aynen bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sırayla diğerlerini de, diğer katı da aynı şekilde alıyoruz. Onu da diğer kutuya yerleştiriyoruz. Sistemi bu şekilde yapıyoruz yani. Bal sağımı bu şekilde oluyor. Tabi bunları şimdi eve götürdüğümüz zaman süzme işlemini falan gerçekleştireceğiz. Kalan işleri de orada videoya devam ederek orada göstermiş oluruz. Şimdilik bal sağımının genel görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Sırayla tek tek alınıyor, çıtalar çırpılıyor üzerindeki arısıyla beraber. Ondan sonra boş <coughs> Allah şükür. Boş şeyler, üzeri boşalan, arısı boşalan çıtalar bu şekilde tekrardan alınıp oluyor. Eğer çok fazla kapalı yavrulu olursa zaten onları da tekrardan sağdıktan hemen sonra getirip tekrar arıya veriyoruz ki kapalı yavrular çıktığında arının içerisinde nüfusa katkı sağlamış, nüfus devam etmiş olsun yani. Yoksa o hayvan dışarıda ölüp gidiyor boş boş. Şimdi videoyu burada durduruyorum. İnşallah devamında sağım makinesinde süzme yaparken kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar ballarımızı aldık, getirdik. Şu anda süzmeye başlayacağız. Sağacağız yani artık. Ne yapıyoruz? Sırlı olan kısımları alıyoruz. Sırlarını çıksın diye aldıktan sonra getiriyoruz şöyle. Bu bizim sağım makinemiz. Sağım makinemizin içerisine şu şekilde 4 tane yerleştireceğiz. Sırayla. Şimdi 4 çıtamızı da yerleştirdik. Kapağını kapatacağız. Ve ondan sonra kolu burada. Kol burada hemen. Kolu çevirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Bu şekilde devrini aldıkça içerideki balı da şöyle kenarlara hafiften görüyordur. Ben şimdi videoyu durdurup ağır çekimi alayım. Ağır çekimde daha iyi gözükür. Şimdi bu taraf yüzdeki balını süzmüş olduk arkadaşlar. Hatta şöyle gösterebilirsem eğer, belli olursa.
Gözüküyor ufak ufak. Şimdi çıtaları bulunduğu yerde ters çeviriyoruz. Şöyle de gösterelim. Bakın bu taraflar süzülmüş oldu. Şimdi bu çıtayı burada olduğu gibi ters çevireceğiz. Ballı yüzeyi şöyle ayarlıyoruz. Bakın burası ballı yüzey. Şimdi dördüne de aynı işlemi uygulayacağım. Dördünü de çevirmiş olduk. Şimdi ikinci defa bu yüzeyin balını almak için zaten hemen şu makinenin yan tarafına balların geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Çevirirken kapağını kapatıyoruz ve yavaş yavaş hızını hafif hafif artıra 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 bu şekilde çevirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kazanın içerisi, makinenin içerisi bal dolmuş vaziyette. Şimdi o balı artık şöyle almaya başlayacağız. Şöyle göstermiş olalım. Süzüyoruz. En aşağı artık direkt süzülmüş tertemiz bal geçmiş oluyor arkadaşlar.